Artık geldiğimiz noktada ya yani ümitli ol, olmak çok güç e, maalesef. Fakat ümitli de olmak istiyoruz e, ve şunu söyledim: e, Pragmatik bir lider olduğunu düşündük hep Erdoğan'ın. Eğer gerçekten pragmatik ise şunu görmesi gerekiyor: Artık istediğini de aldı. E, ya yani bu ülke yönetilebilir olmaktan çıkıyor artık. Bu bir seçim değildi. Yani dört yıl için seçilmedi, bir hükümet seçilmedi. Bu bir referandumdu. Yani artık bundan sonra gelecek jenerasyonların e, hayatını belirleyecek çok köklü değişiklikler yapılan bir referandumdu. Bunun için ya bu bir ulusal sözleşme olması gerekirken e, neredeyse iki kişiden bir tanesi buna karşı çıkıyor. Ve bu şekilde bir dayatmayla Sağlıklı bir şekilde, bir sağlıklı bir toplum inşa edemezsiniz. Bir e, böyle bir toplumu sağlıklı bir şekilde yönetemezsiniz. Ve bunun için Erdoğan'ın yapması gereken şeylerin her şeyden önce o agresif tonundan vazgeçmesi gerektiğini, insanları artık birini diğerine düşman etmekten, artık toplumu bölmekten, germekten, siyaseti germekten vazgeçmesi gerektiğini ve hatta yani Kürt bölgelerinden oy aldı. Bunu şey yaparsa eğer kayda geçirirse ki konuşmasında buna referans verdi. Tabii bunu alıp net nasıl bir strateji izleyecek bilmiyorum ama ümit ettiğim şu, Kürtler bu kadar düşmanca bir ortamda dahi Kürtler arasında oyumu arttırdıysam Kürtler hakikaten ümitsiz demektir. Yani ümitsizce barış istiyorlar demektir. Ve barış masasına dönmek hem Türkiye'nin imajı açısından hem bir parça o toplumsal uzlaşıyı yaratmak açısından önemli böyle bir pozitif notla bitirdim yazımı.